Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burcu Atasayar, Türkçe öğretmeniniz. Bugün sizlerle daha önceden anlattığım konularla ilgili bir takım antrenmanlar yapacağız. Konunun biraz daha oturmasını sağlayacağız. Hazırsak hep beraber başlıyoruz. İlk örnekle adım atıyoruz arkadaşlar. Bu sorularla konu biraz daha sizde oturmuş olacak eminim. Şimdi neymiş sorumuz? Çürük sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde vücutta oluşan mor leke anlamında kullanılmıştır? Bunun mor leke anlamında kullanılmış olanını bulmamızı istiyor. A. Çürük dişler sizi çok rahatsız edebilir. B'ye bakıyoruz. Çürük raporu alınca emekli olabildi. Tezgahtan çürük sebzeleri kaldırın. Kapıya sıkışan parmağı çürük içindeydi. Şimdi şunu bir alıyorum. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Ve şunu alıyoruz. Öyle değil mi? Çürükleri bulduk. A seçeneğine bakıyorum. Çürük diş denildiği zaman vücutta oluşan mor leke değil de o dişin artık çalışamama halinden bahsediyor. Çürük raporu alınca emekli olabildi deyince iş yapamaz anlamına geliyor buradaki. Tezgahtan çürük sebzeleri kaldırın denildiği zaman bozulmuş anlamında kullanıyor. Kapıya sıkışan parmak çürük içindeydi denildiği zaman işte ezilmesi, morlaşması anlamında kullanılmış. Evet, bir diğer örnekle devam ediyoruz. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi terimdir diye soruyor. Terim neydi arkadaşlar? Hemen o bilgileri hatırlayın. Bilgiler canlansın. Bir alanla ilgili bir cümle kullanacağız ve o alana ait ifadeleri aynı cümlenin içinde yer vereceğiz. Öyle değil mi? Bakıyoruz A seçeneğine. Doğum günüm için meyveli pasta yaptırdık. Altı çizili kelime pasta. Cümledeki anlamı terim mi? Geçen gün eve üstü başı toz içinde gelmişti. Kostümlerimiz bir terzide özel olarak dikildi. Geniş araçlar kasabadan geçerken zorlanıyor. Şimdi bakıyorum bir kelime var. O kelime kendisiyle alakalı bir cümlenin içinde olacak. Kostüm diyor, terzi diyor, dikildi diyor. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman biz bunu terim anlamlı sözcük olarak alabildik mi? Evet, alakalı bir cümlede alakalı bir ifade kullandıysa tabii ki de aldık. Niye almayalım? Zaten bunu arıyoruz. Şimdi bize yine şöyle bir parça vermiş. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi Soyut anlamlıdır diye soruyor. Hemen tazeleniyor bilgiler. Soyut anlam neydi? Bizim 5 tane duyu organımız vardı, öyle değil mi? Neydi bu duyu organları? 1 göz, 2 kulak, 3 dil, 4 burun, 5 deri. Sen bunlardan bir tanesiyle bile algılayabiliyorsan somut anlamlı sözcük oluyordu. Biriyle dahi algılayamıyorsan soyut anlamlı sözcük oluyordu. Bizden soyut istiyorsa duyu organları devre dışı olsun lütfen diyoruz. Bir ıssız bir ıssız ev gibi gezdiğim bir yurt. Birincisi bu. Yavrunun derdiyle ah eder, dert diyor. Yıllarca döktürür sana gözyaşı, Tuna'nın özlemi yakar Maraş'ı. Geldik. Şimdi gözyaşı dediğinde şuradan löp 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 akıtırız. Hem deri hisseder hem göz görür. Geçtik gitti. Yurt denildiği zaman memleket anlamında gezdiğim bu yurt denildiğinde şehir anlamında kullanılıyor. Dert deyince arkadaşlar hangi duyu organı devrede? Sadece içinde hissetme söz konusu, doğru mu? Sen ne görebilirsin derdim. Ne tadabilirsin, ne dokunabilirsin. Yani herhangi bile algılayamadık. Mutlaka iki olması lazım o zaman. Ya A ya C seçeneği. Dert ve özlem ikisi de aynı duygular değil mi? İkisi de içimizde yaşadığımız duygular değil mi? İçinde yaşadığın her şey soyuttur zaten. O zaman C seçeneğini hemen işaretle. Bu ikisinde de aktif bir duyu organımız yok çünkü. Bize bir tane böyle metin vermiş gördüğünüz gibi. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisinde deyim yoktur? Yine çıktı deyim bizim karşımıza. Deyim hep çıkıyor. Çıkmaya devam edecek. Kendimizi deyim konusunda sürekli geliştirmeliyiz arkadaşlar. Çünkü çok fazla deyim var ve bunların hangisinin çıkacağını bilmediğimiz için arada ne yapıyoruz dedim. Deyimler sözlüğü karıştırıyoruz dedim. Unutmayın bunu. Bir numaralı cümle neymiş? Yaşlı adam sararıp solmuş, halden düşmüştü. Halden düşmek. Deyim. Mecazi anlamlarla yüklü olur zaten deyimler. Gerçek anlamı dışında kullanıldıkları için onlara yepyeni anlamlar var edebiliyoruz. Kalıplaşmış sözlerdir. Biz deyimleri ayıramayız. Yeni sözcüklerle değiştiremeyiz. Hatırlayın bu bilgileri. Bir türlü iyileşememek onu deli ediyordu. Onu deli ediyordu. Artık hiç kimseye bir şey söyleyemiyordu. Etrafındakiler baş başa vermiş. Etrafındakiler baş başa vermiş. Ne yapabileceklerini konuşuyorlardı. 3 numaralı cümleye şöyle bir bakalım hadi. Artık hiç kimseye bir şey söyleyemiyor denildiği zaman burada gördüğünüz üzere hepsi kendi anlamında kullanılmış. Yeni anlamlar var edebilecek bir durum yok. Kalıplaşmış söz zaten göremedik. O zaman 3 numaralı cümleyi deyim yoktur diye işaretleyebiliriz. Ama yine söyleyeceğim, deyim bilgisi devreye giriyor bu tarz sorularda arkadaşlar. Şimdi bize yine bir dörtlük vermiş bir şiirle karşı karşıyayız. Şimdi buradaki söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir diye soruyor.
Söz sanatı sorusu. Söz sanatlarını hatırlıyoruz değil mi? Seçenekler de yardımcı oluyor şu anda size zaten. Benzetme vardı, kişileştirme vardı, konuşturma vardı, abartma vardı, zıtlık vardı gibi sanatlarımız vardı. Hemen bakalım. Şu karşıki yeşil yumağa ağaç derler. O da senin gibi elimizde büyüdü. O da senin gibi elimizde büyüdü. Benzetme sanatı yakaladık mı? Zaten gibi olan her yerde benzetme vardır demiyor muyuz biz? İpucu. Yalnız ne altını kirletir ne de öksürür. Şimdi altını kirletmesi, öksürmesi insana ait bir özellik değil mi arkadaşlar? Ağaçtan bahsediyorlar. O zaman burada kişileştirme sanatı da yakaladık mı biz? Şimdi aşağı ineceğiz. Seçeneklerde bu ikiliyi arayacağız. C seçeneği bana bu ikiliyi yakalattı mı? Benzetme, kişileştirme. O zaman hemen işaretledim. Hop hop attık. Nasıl gidiyor sorular? Hatırlıyoruz değil mi bu bilgileri? Unuttuğunuz bir detay olduğunu hissediyorsanız zaten bunlarla ilgili videolar var. Bunları uzun uzun anlattık. Hemen onları izliyorsunuz ve eksikleri kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu soru çözümleri zaten bunun için var. Konunun ne kadar oturduğunu, ne kadar açık kaldığını bize veriyor. Anlaştık mı? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel anlamlı söz genel anlamından önce kullanılmıştır? Özel anlamlı söz genel anlamından önce kullanılmıştır. Meyvelerden en çok kirazı severim denildiği zaman meyve daha genel, kiraz daha özel. Doğru mu? Yani bunun istediği durumu yakalayamadık. Hop. Amcam taşıt kullanmaya traktörle başlamış denildiği zaman taşıt daha genel, traktör daha özel. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman bunu da geçtik. Babam ve oğlum etkileyici bir sinema filmiydi diyor. Şimdi babam ve oğlum film adı, farkında mısınız? Şimdi sinema filmi dediği zaman o zaman bu daha genel olmadı mı? Bu genelin içinde bir parça değil mi? O zaman soru ne diyordu? Özel anlamlı söz genel anlamlıdan önce kullanılsın. Yakaladık. Geçtik. Bu kadar. Bir bir analiz ediyoruz. Zor da bir analiz değil gördüğünüz gibi. Hemen yaparsınız siz de, inanıyorum ben. Şimdi geliyoruz diğer sorumuza. Bu sefer ne diyormuş? Yine bize bir parça verdi tabii ki. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangileri mecaz anlamıyla kullanılmıştır diye soruyor. Arkadaşlar mecaz anlamlı sözcüğü hemen hatırlıyoruz. Mecaz anlam neydi? Bir sözcük kendi anlamından, sözlükteki karşılığından uzaklaşıp tamamen yeni bir anlam kazanmasına mecaz diyorduk, öyle değil mi? Kendi sözlük anlamıyla bir ilgisi yok. Biz ona yepyeni anlamlar yüklüyoruz. O şekilde de mecaz anlamlı söz diyebiliyoruz. Hemen bakalım.
Kendi yaşındaki tüm çocuklar gibi o da her türlü oyuna bayılıyor. Şimdi bayılıyor kelimesini hemen alıyorum bir elime. Bayılmak nedir? Bilincinin kaybolma halidir değil mi? Bir süre böyle gözler kapalı bir şekilde kalırsın, müdahale falan gerekebilir. Sizce burada o anlamda mı kullanıldı? Biz buna yeni çok sevmek anlamında kullanıp yeni bir anlam var ettik, öyle değil mi? O zaman bir numarayı ben hemen mecaz olarak aldım. Bunu yakaladık. Sabahtan akşama değin kapının önünde oynuyordu. Şu oynamak eylemi bildiğimiz oyun anlamında kullanılmış, öyle değil mi? Arkadaşlarımızla o küçükken ya da sizin hala yaptığınız o eylem. O zaman bunu atıyorum. Hafize nine onu çok seviyordu. Sevmek deyince bir kere yoğun bir duygu, iyi anlamda duygu beslemek anlamında kullanıyoruz. O zaman bu da o anlamda kullanıldığı için gerçek. Fadiş sevildiğini seziyor. Nineye tatlı tatlı nazlanıyordu. Yani tatlı tatlı deyince dil, duyu organının devreye girmesi lazım. Buradaki o anlamda kullanılmamış. Burada yepyeni yine bir anlam var ettiğini düşünürsek yine mecaz dedik. O zaman 1 numarayı ve 4 numarayı hemen yuvarlak için alalım mı? Ve seçeneklerde gördük, işaretledik. Anlaştık mı? Kelimelerin cümledeki anlamlarına göre çıkarımda bulunuyoruz bu sorularda. Geldik bir diğer sorumuza. Yine bize 4 tane cümle veriyor. Yine altı çizili kelimelerimiz var. Bu sefer numaralanmış cümlelerin hangilerinde altı çizili sözcük somut anlamlıdır diye soruyor. Somut, duyu organları devredeydi, unutmuyorsunuz. Bir tanesiyle bile algılarsak somut anlamlı sözcük olarak alıyoruz biz onu arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Daha sondan başlayalım, değişiklik olsun hadi. 4'te ne diyor? Yürekli insanlara ihtiyacımız var. Şimdi yürekli denildiği zaman biz herhangi bir duyu organıyla algılayabiliyor muyuz? Değil mi? Cesaret anlamında kullanılan bir kelime. Yani bu tamamen soyut anlamlı bir kelime. Herhangi bir duyu organıyla algılayamadık. 4'ü attık. O zaman bu seçeneği ve bu seçeneği de atarız. 4 olma ihtimali olmadığına göre. Sokaktan küçük bir ses bile gelmiyordu denildiği zaman ses kelimesini alıyorum. Duyu organı devreye girdi mi? Evet, kulak girdi devreye. Algıladıysak somut anlamlı. O zaman 3'ü kesinlikle alacağız zaten. Özgürlüğümden asla vazgeçmem denildiği zaman şu özgürlük kelimesi de herhangi bir duyu organı devreye girebiliyor mu arkadaşlar? Girmedi. O zaman bu da soyut anlamlı sözcük oldu mu? Hı. Bunu da mı attık? A seçeneğini yakaladık. Fırtınayı gözle görür. Geliyorum yine bir şiirle karşınıza. Neymiş bu sefer? Hangisi söylenemez diye soruyor. Hemen bakalım.
Yine D'den başlayalım. Bu sefer tersten gideceğiz. D seçeneği ne diyor? Oyun sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Hemen bakıyoruz. Sebzelerden sevdiklerim havuç, domates, oyun. Meyvelerden sevdiklerim elma, şeftali, oyun. Bence en iyi besin oyun. Çünkü hiçbir şey yemesem bile bazen oynarken doyuyorum. Buradaki oyun kelimeleri oynamak eylemi halinde. Şu aklımıza gelen o ilk anlamda kullanılmadı mı? Değil mi? Bahçelerde yaptığımız etkinlikler, arkadaşlarımızla gerçekleştirdiğimiz o etkinliklere demiyor muyuz? O zaman bunu alabilirim. Bazen sözcüğü ara sıra anlamındadır. Şimdi burada bakıyoruz bazen kelimesine. Hiçbir şey yemezsem bile ara sıra oynarken doyuyorum. O zaman burada aynı anlamı kaldırıp bunu getirdiğimde de cümlenin anlamında hiçbir değişiklik olmadıysa o zaman bu anlamda kullanılmıştır tabii ki de. B seçeneğine bakıyoruz. Besin ve gıda sözcüğü eş anlamlısı da. Evet arkadaşlar, besin demem gıda derim, gıda demem besin demem aynı şeydir. Eş anlamlı sözcükler birlikte kullanılmıştır. Burada eş anlamlı bir sözcük görebiliyor musunuz? Ben göremedim. O zaman yolumuza devam edebiliriz. Geldik diğer bir soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisine anlam özelliği bu sefer yanlış verilmiştir diye soruyor. Bakıyoruz hemen. Cümle karşısındaki yargı. Hangisi yanlışsa işaretleyip geçeceğiz. Bu çocuk adam olmaz denildiği zaman adam olup olacağını biliyor mu? Hayır, bilmiyor. Henüz bilmeden o konuyla ilgili fikir yürütmeye biz ön yargı demiyor muyduk? O zaman bu gayet anlamında kullanılmış. Tut ki hayvancılıktan zarar ettin. Tut ki hayvancılıktan zarar ettin dediğinde olmamış bir şeyi bir süreliğine olmuş gibi davranmaya biz varsayım diyorduk, öyle değil mi? O zaman bu da öyle bir şey yapmış mı? Evet. Zaten varsayım cümleleri tut ki, farz et ki, varsayalım ki gibi ifadelerle başlardı hatırlarsanız. C seçeneğine bakıyorum. Bu torbayı ancak o taşır denildiği zaman olasılık bir tahminde mi bulunmuş sizce? Burada bir tahminsel bir durum var mı? Yapabileceğine inanıyor bir kere. Yemeğe biraz daha biber eklersen daha güzel olur denildiği zaman yemeğin biraz daha iyi hale gelmesiyle ilgili bir öneride mi bulunuyor? Şunu yaparsan daha güzel olur. Bu bir öneri cümlesi olmuş. Çok da güzel olmuş. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bu sefer eleştiri soruyor? Bir konuyla ilgili olumlu ya da olumsuz fikir söylemeye biz eleştiri diyorduk. Öyle değil mi? O konuyla ilgili. Çocuklar çamurlu alanları bile parka çevirebilir. Bu kitap o kadar yetersiz ki okuyucuları tatmin etmez.
Güneşli güzel bir günde yürüyüş yapmaya karar verdik. O kadar küçük bir defterle bir yılı bitiremezsin. Şimdi arkadaşlar B seçeneğinin altına şöyle bir çizgi attım fark ettiyseniz. Çünkü bakın bu kitap diyor o kadar yetersiz ki okuyucuları tatmin edemez diyor. Öyle değil mi? Bir konuyla ilgili bu kitap bir kitapla ilgili fikrini mi ifade etmiş? Olumlu da olabilirdi bu. Olumsuz da olabilirdi. Olumsuz bir eleştiri yapmayı tercih etmiş. Biz bunu alıyoruz. Geldik bir diğer soruya. Bu sefer ne istiyormuş benden? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu sefer ön yargı yoktur diye soruyor. Ön yargı yoktur. Olumsuz soru kalıbı arkadaşlar. 3 seçenekte ön yargı yakalamalıyız bu durumda. Bu yıl çok verimli geçecek. Henüz geçip geçmediğini biliyor mu? Hayır, ama o konuyla ilgili bir fikrini söylüyor. Biz buna ön yargı demiyor muyduk? Ben bu dersten sınıfta kalırım. Burada oltaya balık gelmez. Her şey planladığı gibi gitti. Şimdi şunun altını çizeceğiz. Şimdi ön yargı arkadaşlar dikkat edin. Henüz olmamış bir şeyle ilgili fikrini ifade etmektir. Unutmayın. Olmuş bir şeyle ilgili ön yargı olmaz zaten. Olmamış. Adı üstünde önden yapıyorum çünkü ben o yargıyı, öyle değil mi? Şimdi D seçeneği hemen niye dikkatimi çekti? Her şey planladığı gibi gitti dediği zaman iş gerçekleşmiş. İş gerçekleştiyse orada ön yargı bulma ihtimalim kalmadı. O zaman ben hemen D seçeneğine bakıp geri kalan seçenekleri hop attım. Anlaştık mı? Gerçekleşmemiş olması en önemli detay. Bu sefer cümleyi tamamlıyoruz beraber. Anlamına uygun şekilde tamamlamaktır zaten burada en önemli detay. Onun için cümleyi okuruz, sonra seçeneklere ineriz. Kahvaltısını bitirdi, malzemelerini çantasına koydu, giyindi. Kısacası diyorsa şunu bir özet geçmesi lazım, öyle değil mi? Yapamadıkları için hiç üzülmedi. Bütün hazırlıklarını tamamladı. Eksiklerini görme şansı yakaladı. Annesiyle ders çalışmaya başladı. Şimdi hazırlık etabından bahsediyor, doğru mu? Etap etap hepsini gerçekleştirdiyse o zaman bütün hazırlıklarını tamamladı dersek şu üst kısmın özetini geçmiş oluruz, öyle değil mi? Böylelikle de cümlenin anlamında bir bozulma da meydana gelmez. Tamamen tamamlamış bir yargı olur arkadaşlar. Şimdi geldik. Ne istiyormuş bizden? Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bu sefer nesnel anlatım vardır diye soruyor arkadaşlar. Nesnel kanıtlanabilir cümlelerdi. Kişisel ifadeye yer vermemesi lazımdı. Benim düşüncem değil, genel bir ifade olması lazımdı. Biz buna zaten nesnel cümle diyorduk. Bunun karşıtını yaparsam eğer kendi düşüncemi katarsam hatırlarsanız öznel anlatımlı cümle oluyordu.
Yazar konuyu bilgece anlatmış derken şuradaki bilgece ifadesi kime göre sorusunu sordurtur. Kime göre sorusu bana hep öznel anlatımı verir. Kitap kapağında mavi renk tercih edilmiş denildiği zaman bu kanıtlanabilir bir cümle ve kişisel hiçbir yorum içermiyor. Fark ettiniz mi? O zaman direkt nesnel anlatımlı cümle olarak alabilirsiniz. C seçeneğine bakın. Kitabın çok uzun olması okuyucuyu sıkması. Kişiye göre değişir, kime göre. Sayfalardaki görseller çok iyi olmuş demesi yine kime göre sorusunu sordurttuğu için biz B'yi işaretledik. Geldik başka bir soruya. Bu sefer ne istiyormuş bizden? Yukarıdaki parçada 4 tane cümlemiz var. Amaç sonuç cümlesi istiyor arkadaşlar. Amaç neydi? Hedef. Gerçekleşmemiş olur amaç. Eğer zaten gerçekleşirse biz ona amaç diyemeyiz. Buna dikkat ediyoruz. İki yargıdan biri henüz gerçekleşmiyor. Hedef konumunda. Boyum çabuk uzasın diye basketbol oynamaya başlamıştım. Şimdi burada bakıyorum. Basketbol oynamaya başlamış mı? Evet. Bu bir sonuç. Amaç var mı? Burada bir hedef var mı? Gördüm ben burada boyun çabuk uzaması. Şu kısımda amaç mı oldu arkadaşlar o zaman? Şu kısımda sonuç mu oldu? Bu o zaman bir yani hedef durumunda, fark ettiniz değil mi? Var mı başka bence aramamız gereken bir nokta? Yok. Bulduk. Direkt A seçeneği bize yolu açtı. Evet arkadaşlar, son sorumuzda devam ediyoruz. Neymiş bu? Cümlemiz olay ve durumlara kötümser yaklaşmaya karamsarlık denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde karamsarlık söz konusudur diye soruyor. Biz bu sıkıntılardan kurtulamayız deyince direkt içimiz böyle bir olumsuz, negatif bir durumla doldu. Farkında mısınız? İyi bir açıdan bakmamaktır. O zaman direkt ben bunu karamsar ifade olarak da alırım. Cümledeki anlamına göre de karar verdiğimiz durumlar oluyor. Tamamen okuduğunu anlayıp analiz etmeyle ilgili bir durum. Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözme kısmımız bu kadardı. Karışık sorular çözdük. Konuların biraz daha sizde anlaşılır kılmaya çalıştım. Bence artık o konular oturmuştur. Soru çözmelere devam ediyoruz. Eğer konularla ilgili biraz eksik olduğumuzu hissediyoruz diyorsanız hemen önceki videoları izliyorsunuz ve açığı kapatıyorsunuz. Anlaştık mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.